Merhaba sayın seyirciler. Ben birinci videomuzdan e, Batuhan, iki kişilik bir grubumuz var, adı Oyunların Kralı. E, kanal resmimizi daha koymadık. Daha hiçbir etkinlikte bulunmadık ama bu videodan sonra bulunacağız. E, abonelik olun, bizi seyredin. E, çekeceğimiz oyunları söyleyeyim size. Bir dakika. Dota iki çekeceğiz, Team Fortress çekeceğiz, Warframe çekeceğiz, Call of Duty Black Ops iki çekeceğiz. Sonra e, ondan sonra cuma e, özür dilerim. Birisi aramıştı da kasılma oldu nedense. Çekeceğimiz oyunlar Call of Duty Black Ops iki, League of Legends, Minecraft Tekkit, Minecraft, Point Blank, Warframe, Wolf Team Türk. Evet, bu böyle oyunlar çekeceğiz. Ee, yani bizi izlerseniz de sevinirim. Abone olun. Linki atın. Mesaj yazın falan filan ve şeker. Ee, herkes için bay bay. Bu arada kullandığım HyperCam iki video aracı. Herkese görüşürüz. İnşallah bilgisayar takındı gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.